Merhaba arkadaşlar. Bugün devam ki. Ne haber, iyi misin? İyi, ben de. Holgi.
Büyüdüğümüzde artık
Holgin nasıl gidiyor? Holgin ne ya? İki saat bir yarım ondan sordum. Ha, holding. Ne bileyim ben.
büyüdüğümüzde artık emzik emmemize gerek kalmaz.
Neden?
Em, çünkü emzik emmekten daha zevkli şeyler vardı.
Immobile, Musrati, Muçi. Bunları saymıyor. John
Bizim ismim ezberleme.
Vario, Udaku.
Hala Müstesna teyze diyorsunuz. Hala ismin ne dedi söyleyiverdim müstesna diye sözler yazıyorsunuz bana. O zaman bu da benden size bayram hediyesi olsun.
Doldum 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 her gelene patladım.
Doktordan dönme, dönmeden rapor aldım pa, patronu.
Sevdim yanlış yapmadım. Delikanlı.
Onunu.
Bu Recep Veli'ye benzemiş mi?
Diyor ki oğlum bana öyle hareketler yapma, yemeği ver de doğru düzgün yiyeyim diyor. Onu demeye çalışıyor. Bir tane dayı abi vardı ya, şöyle böyle böyle falan yapıyordu, böyle çikolatayı alıyordu, böyle alıyordu.
Aynısı.
Onun, onun küçüklük hali yok.
Ama sen daha çok benziyorsun.
Ne?
Bu Recep Veli'ye benzemiş mi?
Aynısı. Ama sen daha çok benziyorsun.
Sağ ol abla. Kol bacak uyumu gören patladım yorumu. Patlama P C gibi.
Aynen canım, derbiden derbiyle izliyorum ben de.
Yine mi yeniliyoruz ama?
Günün sözünü söyler misin efendim?
Eğer bir insan insan değilse, efendime söyleyeyim o insan insan değildir.
Yaşında A P G ama bu dosyaya cihazın zarar verebilir. Bunu iplem, yazısını iplemezken, yani yazısını iklemezken diyor yani, anladınız siz.
O ne lan öyle? Abla onu taşıyorsan beni var ya tek parmağınla taşırsın valla. Helal olsun abla. Alışmış ya abla.
Siz malsınız.
Kardeşim köpek ne oğlum öyle? Benim boyut ablanın boyutunda bir bir elli mama herhalde insan almışlar. Yok. İnsan formülü alıp köpeğe aktarmışlar.
Ben sizden daha malım ama siz benden daha da malsınız.
Oh my days. Messi.
Fortnite'da Ronaldo gelmiş miydi lan? Ben de Ronaldo gelecek diyordum. Sima geldi. Son dakika Cem Yılmaz e, salla kazan kampasını kazandı. On iki saat bir kulağın A P K olan yüklediğim on dokuzda kaptan olarak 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 ben yedleri geçtik. Oynayacak kimse kalmadı haftaya on birdeki birinci serden <laughs> Goleli.
Trek aldı topu. Kaleye baktı. Şut. İyi bir vuruş gelmedi.
on yaşında, on yaşındaki çocuklar şu an yani salonun ortasında ben. Oo.
Herkes kendine yakışanı yapar abi. Alem küçüktür, itibar büyüktür. Alem tutmak isterim. Silah verdiler, sevgi saygı
Oğlum motor motorluktan çıkmış anasını satayım. Sen, sen gitsen var ya direkt kardeşim motora böyle bir gıdım bastın mı dört yüze gider anasını satayım.
isterim, nefret Son bir umut istedim, geç kaldın dediler.
Abartmayayım diye iki yüzde falan gider amına bir gaza bastım mı?
Beni gayrimüşürüm sana ettiler.
Eyvallah.
Görmüyor musun? Kaç tane şey var?
Açarken çiçekler cehennem buz tutana kadar.
Kanka benim seninkilerle pek samimiyetim yok ya.
He.
Sana ufak böyle çaktırmadan bir hareket yapsam sen sıkıldığımı anlar mısın?
Oğlum ben senin var ya en ufak hareketinden anlarım sıkıldığını. Gel lan.
Eyvallah.
Ya Başak Burçları böyle titiz insanlar olduğu için hep auramız uyuşur onlarla. Bize müsaade, bizim bir işimiz çıktı.
Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter.
Fransız tıraşı olmadan gelme, tamam. İlk, ne? E, iki bin beş yılında asgari ücret size ne kadar olmalı? Alt üst.
Selam. Ana ne yapıyorsun? Oğlum sikim kadar çocuğa nargile mi içiriyorsun? Kalk git lan. Abi.
Abini sikeyim.
Oğlum sikim kadar çocuğa nargile mi içiriyorsun? Kalk git lan. Abi.
Abini sikeyim.
Hissettiniz mi? Deprem mi oldu? Ya. Gola bak be, gola. Gole bak be. Abla birisini bıçakladı. Kesin birisini bıçakladı. Adamlar e, söyleyeyim mi? Penguen gibi kayıyorlar. Mahallenin çocukları yolda kayıyor gibi polis kayıyor diye polisler aramış. O olay yerine ulaşan polis. İstanbul yaşıyor, yaşıyorsun galiba, evet. Beylikdüzü'de kapalı olmam az. Ne? Ne kapalı olman beni azdırıyor derken şey mi, şu kapalı olan mı?
Ben sendeyim.
Uykum da yok ya, sürpriz mi? Sürp-, e, sürpriz bir olayı yaşadım. Şoför bütün yolcuları indirdi. Meğerse ben Soner Sarı bak. Ne? Ee, Soner Sarı Kabadayı benzetmiş. Bedava benim çok.
Olsana sen benim her şeyim.
Abla kaç tane kuru fasulye yedin ya? Şuna bak be. Oğlum bu osurmuyor. Abla herhalde altına sıçıyor ya. Abla bir bak ya. Arka tarafta bir zehir oldu ya. Kiloda bak, siyah oldu kesin bembeyazdan. Abla ki ishal olmuşsun abla.
Sen kaç kilosun?
doksan altı.
doksan altı mı?
Sen kaç kilosun?
on sekiz.
Siniz.
Sizi dinliyorum.
Ön yolcu koltuğunu fırlat.
Bu zengin şakalardan biri var.
Tamam, fırlatma koltuğu için geri sayımı başlatıyorum. on, dokuz, sekiz.
Atıyor mu?
Hayır, sadece şaka yapıyorum.
Şakaya bak ya. Allah.
Ee, şu mu?
Konu hayatımı uyum e, koyacak kişini bulmak olduğum bizi performanslık. Avro. Gördüm adam böyle ince terliği diye çıkarttı. E, e, bulk bittikten sonra sonra gidiyorum. Abi onları şey yapma lazım. Abi onları ameliyat yaptırıp onları alman lazım. Çok çirkin oluyor. Aldırmazsan da çok çirkin. Vallahi abi göbeğini aç köpeğin yamlar gibi sarkar. Neymar Junior Mimaydı. Neymar Junior sakın.
Satış yapmanızı sağlayan altı inanılmaz bilgi. bin T L demek yerine dokuz yüz doksan dokuz T L de. Şimdi al demek yerine sadece üç tane kaldı de. Klasik demek yerine gerekli de. Standart demek yerine kişiye özel de. Az sayıda demek yerine özel üretim de. Özellikleri demek yerine faydaları de.
Kesin su çıkacak bak. Su çıkacak. Çay güzel de içmiyorum abi öyle fazla. Ya kışın falan içiyorum. O da zaten şey bir tane de şey var. İsmini unuttum. Şu an bir harekette altıma sıçacağım. Bunu satayım senin ben.
Yiyek mi? Ya kardeş gel gidek. Bize yalandan iki yıldız daha versenize. Şu puanla Adana'ya yenildik. Fener olduk oğlum. Beyler ne olursa olsun iyiler her zaman kazanır. Şu an kendimden iğreniyorum ya. Niye lan? Size olan nefretim bu akşam beni Trabzon taraftarı yaptı. Daha kötüsü var mı? Biz niye yenildik? Niye? Siz bizi tuttunuz diye Siştom'un cenabeti. Tabii sen de haklısın. Benim puan kazandığım hafta nerede görülmüş bunların puan kaybettiği?
Timon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Adana'dan da döktüler kan.
Ya kızım iki gol attım Cimbom'a da yetmedi biliyor musun?
Trabzon'da niye bir yıldız var lan?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ee, dünyanın en derin mağarasında ölçüm yaptık. Muhtemelen yeni bir hayvan türü keşfettik. Böyle bir başarı sonrası neden ben onları gündeme getirmeye ihtiyaç duyayım ki? Ben onlardan momentum aramıyorum. Onlar ancak benden momentum elde edebilirler.
Tokat'ımızın meşhur yaprağından yapılmış yaprak sarmamızı şu an insanlara denettiriyoruz. Merhabalar. Hiç daha önce denediniz mi?
Ben yemesem olur mu?
Yok. Bence iyi bir tane.
Adam makine gibi çekti baksanıza.
Yok. Bence iyi bir tane.
Adam sanki hiç verilmemiş gibi ona bile. Böyle bak. Burada gidiyor. Yaptı gitti anasını satayım diye. Niye yaptın? Onları birleştireceğim mi? Ne yapacağım? Oy. Ne? Senelerdir şampiyon olmaya Fener Fenerbahçe adan adına babam baba babam babamın e, kurşun dö dökmeyi şoku kimse falan kazansın diye adam kurşun döküyor birader.
Sevgilimin eğer bunu dışarıda giyersen senden ayrılırım dediği kombine bakar mısınız? Biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya?
Orada bir şey fark ettiniz mi? Anladınız?
Biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya?
Anlamadınız mı? Giymemiş. İpucu. <laughs> Oo.
Ya şimdi evet güzel bir soru. Bence de. Ama cevabı pek de olmayan bir soru.
Kesin onun gibi. Çocuk mu değişmiş?
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi pompala beni hemen yerde.
Nasıl böyle? Hala ya ne yaptım ya? Bir dakika. Buyurun başkanım. Bak bu geçen toplantıya geldiğimizde buralar boyalı mıydı değil miydi? Değildi galiba ya.
Boyalıydı başkanım.
Boyalı mıydı? Allah Allah, gözümden kaçmış. Bayağı değişmiş buralar ya. Ya ne diyeceğim, burası Mamak mı? Mamak mı değişmiş?
Çankaya burası.
Çankaya mı burası? Ulan ne değişmiş burası? Değişmiş be buralar. Evet. Saat kaç oldu?
Beş buçuk başkanım.
Oo hadi hadi trafiğe denk gelmedim abi hadi.
Başkanım asgari ücret.
Konuşuruz be. Daha bir şey bir yere kaçmıyoruz da sonuçta.
Yani başkanım.
Yılbaşına kaç gün var?
Daha iki hafta var.
Aa, tamam. Üç gün sonra bir daha toplanırız.
Tamamdır başkanım.
Abi kolay gelsin. Abi geçen kokoreç yemiştim de parasını vermeyi unutmuştum. Şöyle parasını vermeye geldim abi.
Ben onu sana haram ettim. O senden çıkar. Hem kokoreç on lira mı?
Bu gol olsun.
on lira mı?
Vermeyi unutmuştum. Şöyle parasını vermeye geldim abi.
Ben onu sana haram ettim. O senden çıkar. Hem kokoreç on lira mı?
Bu gol olsun.
doksan artı sekizdeyiz artık. Yine üç Trabzonspor'da.
Hadi oğlum. Hadi oğlum Galatasaray'ım.
Ceza sahası hareketli. Sara ortaladı.
Kırıldım. Adamın ne suçu vardı ya? Adam oturuyormuş orada. Ne oluyor lan?
Bu da tutulur abi. Şöyle mi? Onu da öğrendim sizden.
Rahmetli Cem de öğretmişti.
Hiçbir tutuş tekniği var mı? Bunu size göstereceğim şimdi.
Rahmetli Cem
Bu da öyle tutulur abi. Şöyle mi? Onu da öğrendim sizden.
Rahmetli Cem de öğretmişti.
Hiçbir tutuş tekniği var mı? Bunu size göstereceğim şimdi.
Siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı ve dürtülerinizi tetikleyip o dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor. Ama nafile. Yok ki. Gitti. Bitti.